Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alihann. Bugün sizlerle beraber Minecraft'a devam ediyoruz. En son Minecraft'ta elmas bulmuştuk. Madene inmiştik yani. Topladığımız madenleri ısıtalım. En son koyduğumuz yemekleri de alalım. Oha, bir sürü demir toplamışız. Altınları da eritelim. Gereksizleri boşaltalım kendi envanterimizden çünkü gereksizler yani. Elmas kalsın, ölürüz falan şimdi. Bunu da koy. Bu bizde kalsın. Çapa lazım olabilir çünkü en son biz tarla yapmıştık ama o tarlayı ekmedik. Ve ben güya video dışında yaparım demiştim ama üşendim ve yapmadım. Onu yayınlarda yapmak istiyorum ama etkileşim olmadı. Yayın yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunu yorumlarda lütfen belirtin. Yayın yapmak istiyorum cidden ama böyle bir etkileşim olmadığından dolayı yapamıyorum. Yani 1-2 kişi oluyor video yayında ve sohbet olmuyor. Yayında sohbet olmadığı zaman da benim yapasım gelmiyor. O yüzden o etkileşimi bana yaratın lütfen arkadaşlar. İnek gel la buraya. Seni keseceğim. Çiftlik yapacağız. O da var daha. Bu bölümde kiliseyi yıkacağız. Bu bölümün başlığını zaten görmüşsünüzdür. Clickbait yok bizde. Kiliseyi kapatıp cami yaptık. Başlıktır. Camimizi yaptık arkadaşlar ama bu münafık köylüler camiye girmiyor. Camiye yatak koyacağız dedik. Onu da yapmadık. Evet, onu yapalım. Camiye yatağımızı koyalım. Köylülerin yatağını alıp hatta camiye koyalım. Belki öyle bir etkileşim yapabiliriz. Bunları da yaparken koymuştuk. Şunları kıralım. Cami bir tık yüksekte kalsın. Tahta varken yanımızda şunları da ben böyle sevmiyorum, anladın mı? Altında toprak gözükünce kötü duruyor. Böyle en az 2-3 blokluk olduğunu görsün. Depreme dayanıklı bile bu. Ondan eminiz yani. Öyle sahtekar değiliz biz. Tamam, okey. Şu buradaki yatağı alalım. Buradaki yatağı alıp camiye koyacağım. En az ya burada yatak yoktu, doğru. En azından camide etkileşim olsa otomatikman köylüleri hani alıyor ya yatak. Anladınız siz ya, ben şimdi açıklayamadım. Yatak. Oğlum normalde köyde 1000 tane yatak olur. Ben aradım diye hiç yatak yok. Bak bu ev kocaman. Burada da kesin yatak yoktur. Yok. Aa, demirci masası var işte. Daha netherite elmasla kırılıyor deme, vururum. He. Daha netherite bulmadık. Elmas mesela buraya koyayım. Elmas bir kazmam var. Buraya koydum. Buraya netherite koyunca oluyor sana netherite kazma.
Demirci masasını eve bırakalım. Arkadaşlar bir de son yaptığım shorts'u izlemeyi unutmayın. Çünkü son yapmış olduğum shorts. Ya belki bu videoyu paylaşmadan önce bir tane daha paylaşabilirim. Yani sondan bir önceki depremle ilgili, deprem yağmacıları ile ilgili acayip güzel oldu. Onu paylaşmayı da unutmayın. Çok güzel yaptım çünkü. Demirci masasını nereye koyayım? Crafting table'ın üstüne koyacağım da camı kapatacağız neyse. Demirler olmuş, kömürü koy. Kömürümüz yok bak. Kömür toplayalım madenden. Yemek koy. İnek öldürdüğümüz ineğin etini koy. Tohumları ekelim. Oradan sonra da kiliseyi kapatırız. Bak. Tak. Speedrun gibi değil mi? Minecraft speedrun denemelerini istiyorsanız eğer, çünkü bir sürü speedrun denemem olmuştur. Yani yeni speedrun denemeleri yaparım. Videoda çekerim. Yayında olsak bol bol yapardık. Bunu istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yayın yapalım, speedrun mı yapalım falan. Yorumlarda lütfen belirtin. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Yani o benim şehvetimi artırıyor, anladınız mı? Yani orada bir tane abone artışı benim şehvetimi artırıyor. Bu videoyu mesela daha heyecanlı çekiyorum o aboneyi görünce. Tamam, yeter bu kadar. Buralara daha yapacağım ama ben bunu büyük ihtimal video dışı yapacağım. Çünkü çok uzun sürecek ya da hızlandırılmış bir şekilde izleteceğim. Ama sonra ya, yani şimdi çok böyle bir havam yok. Ama sonra gerçekten yapacağım. Koy oraya, tamam. Gelelim kiliseye. TNT yapmak için bana ne lazım? O yüzden bir internete bakalım. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi TNT yapımı. Bana barut ve kum lazım. Barut olması lazım. İlla ki Creeper öldürmüşüzdür. Creeper'dan çıkıyor çünkü barut. Bakalım eve gidip. Barut, barut. Barutumuz yok. Kumumuz var ama barut yok. Yani görmedim. Onun yerine biz bence ne yapalım biliyor musunuz? Kendimiz el emeğimizle kıralım. Çünkü barut bulmak zor. Creeper bulacağını da, öldüreceğini de, yapacağını da, edeceğini de zor. Öncelikle şu tahtayı kır zaten. Bak. Kilisenin kapısını kapat. Neden? Köylüler giremesin. En üstten kıralım. Çünkü en yüksek binası köyün bu ve ki camimiz daha yüksek yere yaptık. O yüzden bunun gururundayım ama yine de en yüksek binalardan birisi. En görülen binalardan birisi. O yüzden en görünmeyen binalardan biri yapalım bence kiliseyi. Önce bir yemek yiyelim. Ya ne kadar acıkıyorsun ya. Steve. Steve değil la, bu kızın adı neydi? Alex miydi neydi? Kes kes, kır kır kır. Bunları alırız da. Altımıza falan basamak koymada işe yarar herhalde.
Atlar var ama eğrimiz yok. Eğri genelde şeyden çıkıyor. Eğer yapılmayan bir şey biliyorsunuz. Mineshaft'lerden falan çıkıyor ama mineshaft falan bulamadık ki daha. Daha yani yeniyiz Minecraft'ta. Ya yeni değiliz tabii, yıllardır oynuyoruz da şey olarak yeniyiz. Daha serüvenimizin başındayız. Daha bayağı bölüm çekilir Minecraft'la. Bilerek yavaş ilerletiyorum çünkü siz sıkılıyorsunuz büyük ihtimalle. Yani 8-10 dakikalık videolar yapıyorum farkındaysanız. Ya bunu da belirtin, eğer uzun böyle 20-30 dakikalık video yapayım onu da belirtin. Kır hadi kır. İnşaatçıyız ya. Yıkıcıyız. Yık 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 kır. Tabii ki de bizim belediye yani bak. Tabii ki de özgürlük. Özgür bir ülkeyiz yani. Tabii ki de özgür bir ülkeyiz. Saygım var tabii ki de Minecraft ülkesi olarak ama burayı ben koruma altına aldım bu köyü. Zamanında canavarlar diz boyuydu ve bak şu çökükten de anlaşılacağı gibi hep creeper patlıyordu buralarda ama ben düzelttim buraları. Şu çökük pardon. Yani o yüzden benim dediğim yapılacak. Kölem gibi bir şeysiniz siz lan. Merdivenleri kır, bu merdivenler işimize yarar. Kır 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 kır. Tavanı böyle enkaz gibi bırakacağım, anladınız mı? Ya bunlar akıllanacak. Ya akıllanacaklar ya akıllanacaklar. Kır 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 kır. Kilise yok bundan sonra. Bu kiliseyi ziyaret etmek için turistler gelsin çünkü şey kilise oldu artık. Tarihi eser oldu bu kilise. Vintage. Vintage kilise. Vintage ağaç. Vintage meşale. Hadi bakalım. Tamam. Tamam, böyle iyi, tamam mı? Bu kadar iyi. Dışarıdan ve içeriden hiç kimse giremesin diye şurayı kapatalım. Evet. Bu merdiven kalsın. Giren tinerciler mi çıkar artık? <laughs> Ne çıkarsa çıksın. Yani tinerciler bile buraya zor girer. Tamam hadi bakayım. Burayı da kıralım. Ya da o yapısını bozmayalım ya. Aynen böyle kalsın burası. Tamam. Buradan çıkalım biz. Ne ya lan? Senin bak patates 26 patatesi bize mi veriyorsun? Sen Müslüman olacaksın mı? Böyle böyle yaptı. Gel lan buraya. Ay 28'i çıkarttı. Sen bir daha yap bakayım bana. Başka biri yaptı onu. Diyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim ya. Abdestimizi alalım şurada.
Tamam, aldık abdestimizi. Gidelim camimize. Mis gibi ya, açık açık böyle cami. Şuraya böyle oturaklar yapabiliriz. Crafting table var mı zaten burada? Bu muydu? O zaman şu. Tamam. 4 tane aldık. Ya geçen 29 tane düğme aldık ya. Geçenki bölümlerde. Hala var ya evde. Bir sürü düğmemiz var. Kesin bak düğmeye ihtiyacımız olur. Düğme olduğunu unuturum ve yine düğme yaparım. Ya böyle de angutuz. Şöyle koyalım oturaklar. Yani burası Müslümanların gelip sohbet edeceği yerler. Ben şuraya da koyalım 2 tane. Bir de yaşlarımız falan gelir. Abdest almakta zorlanırlar. Abdest alınacak yerin hemen yanında da bak böyle bir yer var. Şurada da şuraya da koyayım da abdest de burada alsın bari adam. Öyle. Tamam, yaptık ya, güzel oldu. İlk bölümde Nether'a gideceğiz. Nether'a gittikten sonra artık Blaze'leri falan öldüre öldüre End'e de gideceğiz. Çünkü End'e başta gitmek istiyorum. Kanatımız olsun. Kanat olmadan çok zevkli olmuyor bu oyun ya. Yani çok uzak oluyor diğer mesafeler. Uyuyalım, orada bitirelim videoyu. Aha lan, bu köylüyü akıllandırmışız bak, artık gelemiyor, gördünüz değil mi? İşte dayak cennetten çıkmadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Çünkü beni cidden motive ediyor. Hoşça kalın.